Tahsin Bey, hoş geldiniz.
Asıl Erkan hoş gelmiş. Geçmiş olsun.
Geçti gitti diyelim.
Getirdin mi?
Siz gelmeden vermek istemedim.
Çetin. Müsaade et de adam konuşsun.
Bunu senden başkasına vermek istemedim. Sözünde duracaksın değil mi?
İyi yapmışsın. Merak etme. Ben bir söz verdim mi o sözden geri dönüş olmaz. Başımıza bela olan bir avukat var. Doğan Yener. Davadan çekilmesi lazım. İnatçı öyle sözle lafla ikna olacak biri değil gibi.
Hallederiz.
Şu kaydı en başında getirseydim paranı da hemen alırdın ha.
Neden vermediğimi sen çok iyi biliyorsun. Hayat sigortam bu benim. İçeride bunun sayesinde sağ kaldım. Kendimi garantiye almak zorundaydım.
E şimdi de bana güvenmiyorsun. Ne diye getirdin bu kaydı?
Artık bana bir şey yapamazsın. Beni öldürürsen Doğan Yener peşine düşer.
İş insanıyım ben. Katil değil.
Bir çocuk öldü ama. Emri kim verdi? Sen.
O bir kazaydı. Hedef Doğan Yener'di. O çocuk da senin salaklığın yüzünden öldü. Güle güle harca. Buranın limonatası çok meşhurdur ha. Limonata için.
Kim bu adam acaba?
Hoş geldiniz Nurhan Hanım. Bir isteğiniz var mıydı?
Yok teşekkür ederim hayatım, rahatsız etme yeter.
Peki.
Tahsin. Canım. Ha, yemekten sonra kaçtın hemen. Bir iki kadeh bir şey içmeyelim mi?
İçelim tabii ya. İçelim Nur Hanım ya. Sağ ol. Sağ ol.
Bugünün nasıl geçti?
Yani normal. Toplantıdan toplantıya. Rutin, standart işler işte.
Çok yoruluyorsun Tahsin'cim. Vallahi üzülüyorum ben sana.
Pardon. Efendim Çetin.
Doğan Yener, Erkan'ın tahliyesine itiraz edecekmiş. Bir de bizimkiyle konuşmaya gitmiş.
Bak şimdi bu hiç iyi olmadı ha. Sen bir dakika bekle bakayım.
Demek ki kızının davasını yeniden gördürmek istiyor. Eğer bu sefer bir şey bulurlarsa bak ben mahvolurum, yanarım ha. Buna asla izin veremem. Beni köşeye sıkıştırmasına izin veremem. Çetin, duydun mu beni?